Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'ya gelen Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'i Esenboğa'da kabul ederek Suriye'deki son gelişmeleri ele aldı. Suriye'deki gelişmeler, siyasi arenayı da hareketlendirdi. Türkiye, Suriye'de Esad'ın devrilmesi sonrası yoğun diplomasi trafiğini sürdürüyor. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Türkiye'ye geldi. Ankara'da bir dizi diplomatik görüşme yapacak olan Blinken, Esenboğa Havalimanı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşen Blinken'in gündeminde Suriye var. Suriye'deki son durum ve bölgesel konuların ele alındığı görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, Somali ile Etiyopya arasındaki anlaşmanın sağlanmasındaki rolü dolayısıyla Türkiye'ye teşekkür etti. Görüşmeye ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye-ABD ilişkilerinin her alanda geliştirilmesi için Türkiye'nin gayretlerinin yeni dönemde de devam edeceğini ifade ettiği belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin en başından beri Suriye'nin toprak bütünlüğünün, birliğinin ve üniter yapısının korunmasından yana olduğunu, Suriye'deki kurumların ihyası ve yeniden imarı noktasında uluslararası toplumun birlikte çalışması gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'de faaliyet gösteren ve Türkiye için tehdit kaynağı olan PKK, PYD, YPG ile DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere tüm terörist yapılanmalara karşı Türkiye'nin öncelikle kendi milli güvenliği için önleyici tedbirler alacağını, DAEŞ ile göğüs göğüse mücadele etmiş tek NATO ülkesi olarak PKK ve uzantılarının sahadaki durumu fırsata çevirme gayretini engelleyeceğini, DAEŞ ile mücadelede zafiyet oluşmasına da asla müsaade etmeyeceğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Blinken arasındaki görüşmeye ilişkin yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada, Bakan Blinken, güçlü ABD-Türkiye bölgesel işbirliği ile Suriyelilerin liderliğinde ve Suriyelilere ait hesap verebilir ve kapsayıcı bir hükümete siyasi geçişi destekleme konusundaki ortak çıkarlarımızı ele aldı ifadesine yer verildi. Görüşmede Suriye'deki tüm aktörlerin insan haklarına saygı göstermesi, uluslararası insancıl hukuka bağlı kalınması ve siviller ile azınlık gruplara mensup kişilerin korunması gerektiğinin ele alındığı belirtildi. Açıklamada, Blinken'ın, Suriye'de yerlerinden edilmiş kişilere yardım ulaştırılmasının ve DAEŞ karşıtı koalisyonun görevini sürdürmesinin önemine dikkati çektiği bildirildi.
Bakan Blinken'in ayrıca, Gazze'de ateşkes anlaşmasının acilen sonuçlandırılmasının gerektiği hususundaki görüşlerini de dile getirdiği kaydedildi. Almanya, Somali ile Etiyopya arasında yaklaşık bir yıldır devam eden bölgesel gerilimi Türkiye'nin arabuluculuğunda sona erdiren Ankara Bildirisi'nin, bölgede daha fazla istikrar sağlamak yönünde atılmış önemli bir adım olduğunu bildirdi. Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın X hesabından, Somali ile Etiyopya arasında yaklaşık bir yıldır devam eden bölgesel gerilimi Türkiye'nin arabuluculuğunda sona erdiren Ankara Bildirisi hakkında paylaşım yapıldı. Paylaşımda, Türkiye'nin arabuluculuğuyla Etiyopya ve Somali arasında imzalanan Ankara Bildirisi, Afrika boynuzundaki insanlar için daha fazla istikrar yönünde atılmış önemli bir adımdır. Güven ve ortaklık ruhu içinde daha fazla müzakereyi teşvik ediyoruz ifadeleri yer aldı. Somali'den 1991'de tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Somaliland ile Etiyopya arasında 1 Ocak'ta imzalanan mutabakat zaptı bölgesel tansiyonu artırmıştı. Etiyopya'nın Somaliland'i bağımsız bir ülke olarak tanıma, Somaliland'in de Etiyopya'ya denize erişim imkanı sağlamaya hazırlanması Somali yönetiminin büyük tepkisi ve krize neden olmuştu. Arap Birliği, Afrika Birliği, Kenya ve Cibuti'nin krizi aşma girişimleri sonuçsuz kalmıştı. Türkiye'nin tarafları Ankara süreci kapsamında bir araya getirmesiyle tansiyon azalmış, son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde 11 Aralık'ta Ankara'da buluşan liderler sorunun çözümü için mutabakata varmıştı. Anlaşmaya göre, Somali'nin toprak bütünlüğü teyit edilirken, Etiyopya'nın denize erişim istekleri, her iki tarafın kazançlı çıkacağı bir işbirliği sürecine dönüştürüldü. Taraflar, Türkiye'nin kolaylaştırıcılığında Şubat 2025 sonuna kadar teknik müzakerelere başlamayı ve 4 ay içinde görüşmeleri sonuçlandırmayı hedefliyor. Türkiye'nin Nuakşot Büyükelçisi Burhan Köroğlu, Şam Büyükelçiliği geçici maslahatgüzarı olarak atandı. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına göre, Türkiye'nin Nuakşot Büyükelçisi Köroğlu, Şam Büyükelçiliği geçici maslahatgüzarı olarak görevlendirildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Büyükelçi Köroğlu'na bu yeni görevini resmi olarak bildirdi. Suriye'nin başkenti Şam'da, diplomatik misyonların yoğunlukta olduğu Ravda Meydanı yakınlarındaki Türk Büyükelçiliği, rejimin barışçıl göstericilere karşı şiddet uyguladığı dönemde bir süre faaliyetlerini sürdürmüştü. Ancak 26 Mart 2012 tarihinde, Büyükelçilik günlük operasyonlarını durdurma kararı alarak Türkiye'ye dönüş yapmıştı. O dönemde Büyükelçilik personeli ve aileleri de bu karar doğrultusunda ülkeye dönmüştü. Buna karşın, Suriye'nin İstanbul Başkonsolosluğu faaliyetlerine devam etmişti. 61 yıllık Baas rejimi ve 53 yıllık Esed rejimi devrilmesinin ardından Suriye'de yeni dönem başladı. Türkiye'nin güvenli bölgede uyguladığı yönetim modeli şimdi de ülke genelinde uygulanacak. Hükümet kaynakları ve AK Parti kurmayları, yeni dönemde Suriye'de ana omurganın Türkiye'nin de desteklediği milli güçler olacağına dikkat çekti.
Parti kaynakları Suriye'nin kuzeyinde oluşturulan güvenli bölgenin yönetimi konusunda Türkiye hem askeri hem de idari anlamda eğitimler verdi. 5 milyon kişinin yaşadığı bir bölge, Türkiye'nin girişimleriyle yönetilir hale geldi. Belediye hizmetlerinden, askerinden, polisine kadar, eğitim kurumlarından, diğer kamu hizmetlerine kadar bir model oluşturuldu. O model şimdi Suriye'de uygulanacaktır. Bir deneyim ve tecrübe oluştu. Türkiye'nin oluşturduğu güvenli bölgenin geçici Başbakanı Abdurrahman Mustafa da Şam'da Türkiye modelini uygulayacağız. Türkiye'deki gibi seçimlere gidip kim kazanırsa onunla devam edeceğiz demişti. Şu anda geçici hükümetin bir konseyi var. Kapsayıcı bir yapı söz konusu. Bu yapının sürdürdüğü bir devlet idaresi var. Bir anlamda Türkiye organizasyon transferi yaptı, oradakilere görüşünü dile getirdi. Geçiş hükümeti kurulduktan sonra bir yeniden yapılanma sürecinin başlayacağını ifade eden AK Parti kaynakları ekonomik ve siyasi açıdan yeniden yapılanma olacak. Şu anda 5 milyonu güvenli bölgede, 1,5 milyonu Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçenler, 3 milyonu da Türkiye'de bulunanlarla birlikte Türkiye ile organik bağı olan 10 milyon Suriyeli var ve bunların en az 5 milyonu Türkçe konuşuyor. Bu önemli bir veridir. Türkiye, Suriye'de tüm görüşlerin temsil edildiği bir yapı, tüm kesimlerin temsil gücünün yüksek olduğu bir sistem kurulmasını istiyor. Çünkü Türkiye'nin, 5 milyon kişinin yaşadığı bölgede kurduğu ve tüm kesimleri kapsayan sistem bugüne kadar problemsiz işledi dedi. AK Parti kurmayları ayrıca Suriye'nin yeniden inşası sürecinde de Türkiye'nin hem rol üstleneceğini hem de destek vereceğini kaydetti.